Merhaba arkadaşlar. Bugün size direksiyon uygulama sınavında önünüze gelebilecek sınav sorularını anlatacağım. Arkadaşlar merhaba. Kursumuzda eğitim süresi boyunca kullanacağımız aracımız Hyundai i yirmi modeldir. Bu modeldeki aracımızın kaputunu inceleyeceğiz. İlk başta sol baştan başlıyorum. Bu kapağımız mavi olup silecek suyu kapağıdır. Her araçlarda aynıdır. Bu, bu kapağımız ise aracımızın motor yağının konulduğu yerdir. Bunun ihtiyacı olduğumuz zaman buradan kapağını açar ve yağımızı ekleme yapabiliriz. Bu halkamız ise sarıdır ve aynı zamanda yağ kontrol çubuğudur. Bunu bu şekilde kaldırırız. Kontrolümüzü yaparız ve yerine tekrardan takarız. Burada bir kapağımız var. Bu kapağımız ise motorumuzun soğutma suyu kapağıdır. Motorumuzun suyu eksildiği zaman buradan ekleme yapabiliriz. Ama dikkat edeceğimiz bir konu var. Sıcakken açmamamız gerekiyor. Buradaki parçamız ise aküdür. Akümüzün yanında hemen sigorta kutusu, tekrar akünün ön kısmında hava filtresi, tekrar akünün arka kısmında ise fren sıvısı veya fren hidroliği bulunur. Aracımızın lastik kontrollerini yapmamız lazım. Dört bir lastiğini de kontrolünü yapacağız. Ayağımızla lastiğimize bu şekilde müdahale ederek lastik kontrolünü yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar, arabamızın bagaj kısmında olması gereken parçaları sayıyorum şimdi de. İlk yardım çantamız, yangın söndürme tüpümüz, olmazsa olmaz reflektörümüz, yedek lastiğimiz ve yedek lastiği değiştirmeye yarayan parçalar ve çeki demirimiz. Yedek lastiğimizin içerisinde aracımızı kaldırmaya yarayan bir kirikomuz var. Kirikomuzu kumanda etmek için kirikonun çubuğu var. Araçlarımızın bijonlarını sökmek için bijon anahtarımız var. Araçlarımızı çekmek için ayrıca bir çeki demirimiz var. Aracımızın ön göstergelerini tanıtabilmemiz için önce arabacı, aracımıza bir elektrik vermemiz lazım. Kontağımızı bir parça çevirdiğimiz zaman bu elektriği vermiş olacağız. Sonra sönmesi gereken ışıklar var ve bunlar sönecek. Söndükten sonra aracımızı rahatlıkla çalıştırabiliriz ama biz daha öncesinde göstergelerinin anlamlarını bir görelim. Aracımızın ön göstergelerini tarif edeceğim arkadaşlarım.
İki tane büyük yuvarlak var. Sol yuvarlak arabanın devir göstergesidir. Yani araba çalıştığı zaman hangi devirde çalıştığını gösterir. Şu an araba rolantide çalışıyor ve bin devirin altında bir enerji üretiyor. Gaza bastığımızda sırayla gidelim. iki bin, üç bin, dört bin diye bu yükselerek gider. Yani neymiş? Devir göstergesi. Sağ tarafa geçelim. Sağ taraftaki büyük halka ise kilometre, kilometre hızımızı gösterir. Araba hızlandıkça hızlandıkça kaçta gittiğimizi bu göstergeden görürüz. Ortada bir bölge var. Ortadaki bölümde iki tane çubuk var. Sol taraftaki çubuk aracın motor ısısını gösterir. Sol sağ taraftaki ısı, çubuk ise arabanın yakıt seviyesini gösterir. Alttaki rakamlar ise aracın kaç kilometrede olduğunu gösterir. Sarı olan motor arıza lambası, kırmızı olan arabanın şarj lambası, tekrar onun yanındaki yağdanlık gibi görünen yağ lambası, tekerlek havalarının basınç lambası, el freni lambası, emniyet kemerinin lambası ve kapıların açık uyarısı lambası mevcuttur. Aracımızın ön panelindeki hemen sağ tarafında dörtlü flaşör lambalarımız var. Göstergede de yandığı gibi tekrardan söndüreceğiz. Kilit mekanizmamız var. Aracımızı içten kilitleyebiliriz. Radyo bölümümüz var. Aracımızın ısı derecelerini gösterir bir göstergemiz var. Havalandırmanın nasıl yapıldığı, hızlandırmasının bir düğmesi var. Yönlendirme düğmemiz var. Arka cam buğulandırma düğmemiz var. İçeride hava döndürme düğmemiz var. Ve klimamız var. Aracımızın direksiyonun sol tarafındaki kol aydınlatma kolumuzdur. Kolu aşağı doğru bastırdığımızda sol sinyali, yukarı doğru kaldırdığımızda sağ sinyali veririz. Tekrar ucunda bir düğme vardır. Düğmeyi tek tıkla çevirdiğimiz zaman park lambaları, bir tık daha çevirdiğimiz zaman kısa hüzmeli farları, aşağı doğru teklediğimizde uzun hüzmeli farları yakarız. Tekrardan uzun hüzmeli farları kapatırız. Kısa hüzmeli fara döndü. Tekrar bir tık kapatır. Park lambalarına döndürürüz. Tekrar bir kapatıp boşa çıkartırız. Aracımızda direksiyonumuzun sağ tarafında olan, olan kol ise silecek koludur. Tüm araçlarda aynı yerdedir. Aşağı doğru bastırdığımız zaman tek bir atış yapar. Sırasıyla yukarı doğru çıktığımız zaman Fasılalı atar, aralıklı atar. Bir tık yukarı çektiğimiz zaman durmadan çalışır. Bir tık yukarı kaldırdığımız zaman çok hızlı çalışır. Kolumuzun aynı zamanda uç kısmında bir düğmemiz vardır. Bu düğmeyi sıralıkla çevirdiğimiz zaman da arka camdaki temizliğimizi yaparız. Bu tanıtımı yaptığımız araç otomatik bir araçtır. Otomatik araçlarda harfler vardır rakamlar yerine. P harfi park konumunu, R harfi geri vitesi, N harfi boşu, D harfi ise hareketi göstermektedir. Bu parçada el frenimizdir. Şu haliyle çekik vaziyettedir. Çekik bir el freni indirebilmemiz için ucunda gördüğümüz düğmeyi bastırmamız lazım baş parmağımızla. Bir tanesini ben yapacağım. Baş yukarı kaldırıp düğmesine basıp aşağı doğru indireceğiz ve bırakacağız. İnik bir el freninde hiçbir şeye basmadan dört parmağımızla, parmağımızla yukarı kaldırarak çekeceğiz. Aracımızın sağ ve sol dikiz aynalarını buradaki parçadan ayarlayacağız. Ortasında bir küçük düğme var. Bu düğme L tarafına geldiği zaman sol aynayı, R tarafına geldiği zaman da sağ aynayı kumanda etmeye yarar. Ok tuşlarıyla da aracımızın aynasının yönlerini ayarlayabiliriz. Araca ilk bindiğimizde yapacağımız ilk işimiz koltuk ayarını yapmamız. Boyumuza ve e, direksiyondaki mesafemize göre koltuğumuzu ayarlamamız gerekiyor. Yükseklik ayarını sol taraftaki koldan, ileri geri ayarını ise alt taraftaki koldan yapabiliriz. Şu anda kendimi ayarlıyorum ben. Bu şekilde. Ondan sonra koltuk ayarını yaptıktan sonra mutlaka ve mutlaka olmazsa olmazlarından bir tanesi emniyet kemerimizi takmamız, iç dikiz aynamızı ve sağ ve sol dikiz aynalarımızı bu düğmeyi kullanaraktan ayarlayıp aracı kullanıma hazır hale getirebiliriz. Bu araba otomatik bir araçtır. Otomatik araçlarda iki tane pedal bulunur. Ortadaki büyük pedal fren pedalı, sağ tarafta ise gaz pedalı bulunur. Kullanımını sadece sağ ayakla kullanırız. Sol ayak geride kalır. Fren ve gaz şeklinde. Fren ve gaz şeklinde.